Arkadaşlar, bugün sizinle acı Takis yiyeceğiz.
250 liradan verelim. Ulan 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 indirimin bile yalan senin be.
Vallahi çok acı, şaka yapmıyorum. Bir tane denedim tuvalette ay oldum arkadaşlar.
Ulan hani bir şey satmayacaktınız siz bize? Yani şimdi Bilal abi benim satış gibi bir şeyim olsaydı, niyetim olsaydı ben sana bu Diyarbakır içi kremi göster.
Siz denemeyin. Şaka yapmıyorum bak. 100 milyon Scoville, şaka yapmıyorum. Bunun görüntüsüne bakın arkadaşlar, bak bak.
Gösterdi mi ben sana Diyarbakır içi kremi sivilcelere çok iyi geleni?
Acı cidden, bak bak. 3, 2, 1.
Gösteriyor. Göster. Böyle tutayım mı? Amına kadar.
Acısı geldi.
Gösteriyor şu an gösterdim işte.
Ananı satayım.
Gel abi sen ulan.
Çok acıyor, çok acıyor.
He sivilce Feridun gel. Gel.
Dayanılmaz acı arkadaşlar.
Gel gel gel. Hadi bitir işini git buradan. Hayret bir şey ya. Almayacağız ulan sizden hiçbir şey.
Oo.
Alacağız Bilal Bey, alacağız. Almayacağız.
Anasının nikahı çok acıyor.
Almayacağız. Almayalım. Almayalım, çocuklarınızın başına neler gelecek görürsün ondan sonra.
Benim de kamera kasıyor.
Bak Bahadır'ım geldi. İyi ki varsın.
Bok gibi kamera almışız, kasıyor.
Ama ölürüm o. Abi
Arkadaşlar cidden arkadaşlar yalan yapmıyorum. Cidden acı. Bak.
O paraların güzelliğine bak. Naim abi sen de hoş geldin.
Hoş bulduk yeter.
Nasıl gidiyor lan dersler?
Acı anasını satayım.
Ya hiç sorma ya Feridun abi ya.
Çok acıyor.
Biz jübile geçince işler biraz değişti. Hiçbir şey kafam almıyor ya. Allah Allah. Hayret ya. Ulan sanırsın önceden dehaydı.
Ama ne be Bilal? Çocuğun bu aralar sorunları var. Psikoloğa götürdüm. Dedim böyle bir durum var. Dediler psikolojisi, konsantrasyonu biraz bozuk.
10 tane. Oh.
Çağımızın vebası yeter abla. Şimdi bütün çocuklarda var konsantrasyon bozukluğu.
Nefes alamıyorum.
Var, en çok da bende var, en büyüğü bende var. Ya Naim abla tam böyle oturuyorum, kitabı açıyorum, çat! Bütün konsantrasyonum dağılıyor ya. Hayır, o ben kafa patlatıyorum, patlatıyorum. Yok, konsantrasyon olamıyorum. Ben senin kafanı bir patlatırım. Bak nasıl konsantrasyon oluyor o zaman. 14 saat bilgisayarın başında diye oyun oynamayı biliyor. O zaman kafan dağılmıyor Bahadır Efendi. Allah Allah. Kim ulan ne bu saatte birini mi bekliyordun?
Acı geldi, acı.
Yo, birini beklemiyoruz aslında.
Bak Naim Allah belanı versin, kaldırır atarım seni. Kaldır şunu.
Kim geldi? Bak Ozan geldi. Geç yavrum, annem babam burada.
Gel. Örgütün en küçük üyesi de geldi.
Çok acı lan, çok çok.
Lan babacığım sen evde ders çalışmıyor muydun? Ne yapıyorsun burada şu an?
Tamam, yapmıyorum arkadaşlar. Bunu sakın almayın, acı.
Çalışıyorum, çalışıyorum, kafa olmuyor baba ya. Bir türlü konsantre olamıyorum şu Varna Savaşı'na. Allah Allah. Allah ya. Naime. Sakın bana sabah bu çocuğa
Acı.
Ne oldu Feridun?
7 vitaminli arı poleni getir.
Çok acı arkadaşlar.
Sıcak suyla vermediğim söyleme, şuraya düşerim bayılırım kudururum valla.
Sakın tavsiye ediyorum almayın.
Aa, nasıl da unuttun? Ana!
Konsantrasyon kaybının sebebi bu.
Vay benim başıma gelenler. Anne neden
Vermeyi unuttum. Ben de diyorum neden kafam karışıyor?
Sakın kesinlikle almayın. Tavsiye ediyorum.
Al bakalım anneciğim.
Varna Savaşı 10 Kasım 1444 tarihinde Baba önderliğinde Macar, Leh, Eflak ve çeşitli Balkan milletlerinden oluşan Haçlı ordusu ile 2.
Cidden arkadaşlar. Bak.
Murat önderliğinde Osmanlı ordusu arasında Bulgaristan'ın Varna şehri yakınlarında yapılmıştır.
Çok acı. Cidden. 100 milyon Scoville yedim arkadaşlar. Takipçilerim için 100 milyon Scoville dediler. Bütün herkes dedi. Ben sizin için aldım ve yedim. Şaka yapmıyorum. Takis'ti ama küçüklerden bak şu kadardı.
Bunu nasıl da ezberletmişler, kötü oynuyor ya.
Takis bak, şaka yapmıyorum, Takis'te.
Oynayın lan bunu.
Çok acıydı. Şaka yapmıyorum. 100 milyon Scoville'di.
Bu nasıl bir tepkimeye savaşını anlattırıyor acaba?
<coughs> Çok acı ya. <coughs> Acısı geldi, acısı acısı.
He mi? Yer miyim lan ben bunları?
Ananı satayım ya. Ananı yemeseydim yemeseydim midem ağrıyor.
Biraz oynayın.
Tamam gel lan.
<coughs>
Ailenle özel bir şey konuşacağız.
Arkadaşlar no reaction.
Ne dedim lan ben size?
Görüşürüz arkadaşlar.
Lan bir de küçücük
Anne. Anne ya.
Varna Savaşı
Anne midem ağrıyor arkadaşlar, görüşürüz. Anne bana ne ya?
Yer miyim lan ben bunları?
Kustum arkadaşlar.
Yenge ne yapıyorsun ya? Ne var ya? Bir kutucuk alıverdim ya.